Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz nedir? Amortisör süspansiyon bakımı, amortisör süspansiyon yağları. Amortisör süspansiyon bakımları motosikletlerde ihmal edilen bir konu arkadaşlar. Bu konu çok önemli. Niye önemli? Biliyorsunuz şu anki dünya genelinde, yani ülkemize dahil olmak üzere yollarımızda eğimler, meyiller, çukurlar, hendekler ve yoldaki bozukluklar motosikletlerimizdeki amortisör süspansiyonları etkiliyor. Bu da eklem ağrısı yapıyor arkadaşlar. Eklem ağrısı neden meydana geliyor? Amortisörler düzgün çalışmayınca kollarımızda, bileklerimizde ağrılar oluşuyor. Bunların asıl başlıca sebepleri motosiklet kullanıcılarında bunlar arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Metal yorgunluğuna yol açıyor. Bunun haricinde motosikletlerin bütün yağını, suyunu, her şeyini değiştiriyoruz. Fakat hiç kimse amortisörleriyle ilgilenmiyor. Çünkü meşakkatli bir iş. Niye meşakkatli? Amortisör bakımı yapmak için motorun ön düzeni komple sökülmesi gerekiyor. Bazı motorlarda işte fren merkezleri, klaperleri, lastiğiydi, jantıydı söküldükten sonra bir de amortisörün komple dağıtılma olayı var. Mesela bu motorumuz, şu an konu olan motorumuz NC750, Honda NC750 ağır bir motor. Nasıl ağır bir motor arkadaşlar? 750 cc fakat bunlarda caz motoru var. Motorun ağırlık dengesi öne fazla biniyor. Öne fazla ağırlık bindiği zaman da ne yapıyor? Süspansiyon mesafesi kısalıyor arkadaşlar. Mesela şu amortisör süspansiyon mesafemiz 4 parmak 2 şu şekilde falan oluyor. Yani şöyle yaptığımız zaman altı noktada bak. Şimdi şu komple açık vaziyeti şöyle düşünelim. İndiği zaman en son buraya kadar esniyor. Yani şu mesafeyi şöyle baz alacak olursak 4 parmak, bilemedim 5 parmak, şu kadar bir esneme mesafemiz var bakın. Şu an amortisörün içi boş. Şu kadar bir esneme mesafemiz var. Şu mesafedeki süspansiyon da yetersiz geliyor. Yetersiz gelince başımıza neler geliyor arkadaşlar? Bunun içindeki yağlar korozyondan özelliğini kaybediyor. Mesela bu motorumuz 5000-10.000 kilometredeki bir motor. Yeri geliyor bir motorumuzu 50.000 kilometre biniyoruz ama kimse amortisör yağlarıyla ilgilenmiyor. Halbuki bu motorların 2 yılda bir veya belli bir kilometrede veya iklim koşullarına göre içinin yağlarının değişmesi lazım. İçinin yağlar değiştiği zaman amortisör keçelerimize, yani şu keçelerimize zarar gelmez. Bunlara zarar gelmemesi için normal faal vaziyetteki motorlarımızı nasıl yağ bakımı, genel bakım, ağır bakım yaptırırken amortisör süspansiyon bakımı da yaptırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun çok mükemmel sonuçlarını gördük. Nitekim küçük cc motorlarda bile yaptığımız halde mükemmel sonuçlar oldu. Bir iki gün önce attığım belki görmüşsünüzdür, ufacık bir skuter.
Ne kadar rahatladı yani. Bunlar kim bilir ne kadar rahatlayacak. Şimdi bunlarda da dikkat etmemiz gereken hususlar şunlar arkadaşlar. Motorumuzun amortisör keçesinden yağ kaçırıyordu. Önce borulara şöyle kontrolünü yapıyoruz. En ufak bir çizik vesaire yok. En ufak bir çizik vesaire olmayınca arkadaşlar şu kovanı boşaltıyoruz. Kovanı nasıl boşaltıyoruz? Kovanın içinde şöyle bir kepimiz var. Bunu çıkarıyoruz. Bunun üstünün pulu var, sekmanı var. Onun üstünde de şöyle bir yağ keçemiz var arkadaşlar. Bu yağ keçesi dıştan gelen tozları ve içten gelen basıncı engeller. Bunun içinde de şu şekilde bir yayımız var arkadaşlar. Bu da çok önemli. Bu yaylarda da böyle bir böyle takılma, bir böyle takılma durumu var arkadaşlar. Şimdi şu ağır kısım aşağıya geliyor. Aşağıya geldiği zaman arkadaşlar şu spirli kısım esneme esnasında aynı şu şekilde kavuşuyor. O zaman da ne oluyor? Süspansiyon meydana geliyor. Peki bunun içindeki yağ özelliğini kaybederse veya içinde yağ olmazsa ne olacak arkadaşlar? Yayın üstünde gitmiş oluyor. Bu araçlarda da aynıdır. Her şey de aynıdır. Araçlarda bakımsız amortisördür. Motosikletlerin ön amortisörü bakımlı, arka amortisörleri bakımsızdır. Bakımlı amortisörlerde komple dağıtılır bu şekilde. İçinin yağısı, keçesi değişir. Tekrar amortisör görev yapar. Araçlarda da içi preslidir. Dıştan ya helezon vardır. Helezon dıştan görev yapar. İçten de yağ basıncı görev yapar. Şimdi bu motorumuzda biz ne kullanacağız arkadaşlar? Brava Endüstri'nin özel olarak motosikletçiler için üretmiş olduğu Brava'nın Fork Oil yağını kullanacağız arkadaşlar. Sentetik bazlı, çok mükemmel ötesi bir yağ. 10V diye geçer. Bunun tabi 5V'leri falan var diğer markalarda. Fakat bunun 10V'si o 5V'den daha bir başarılı sonuç elde ediyor. Buradaki amortisör yağının özelliği de nedir arkadaşlar? Fren hidroliği gibi düşünün. Fren hidrolikleri nasıl belli bir özelliği var, 3 yıl 5 yıl dayanıyorsa buradaki fork oil yağlarında böyle bir özelliği var. Tabi bazı motorlarda şimdi şunu diyeceksiniz, ben 5 yıl biniyorum, 10 yıl biniyorum, hiçbir sorun yaşamadım. Şimdi kapalı kutu olduğu için şu amortisör kapalı. İçindeki keçeden de yağ kaçırmadığı zaman sorun yaşamadım diye görüyorsun ama motorlarda giderken işte gidon tokatlaması, titreşimler, yok vibrasyonlar, bunların başlıca nedeni bu amortisörler arkadaşlar. Çünkü dururken motorda hiçbir sıkıntı yok. Hareket halinde sıkıntı var. Ve bunu da insanlar ne diyor? Yok lastikten yaptı, janttan yaptı, fren merkezinden yaptı. Halbuki alakası yok. Amortisör, süspansiyon düzgün olursa düzgün gidiyor. Bu neye benziyor? Ayağımızda spor ayakkabısı var, rahat gidiyoruz. Terlik var, ayağımızdan çıkıyor, bot var, kolumuzu bacağımızı yoruyor. Bu da onun gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi işlemlere başlayacağız. Motorumuz 450-470 mililitre yağ alıyor arkadaşlar. Yağsını doldururken de şu helezonunu çıkarıyoruz. Şu teflonunu çıkarıyoruz. Bütün parçalarını çıkarıyoruz. Motorumuzun amortisörü alt ön noktada. Bak içinde en ufak bir şey yok. Bu şekilde 450 mililitre yağ koyacağız. Şimdi bu 450 mililitreyi ben <clears throat> Brava'nın Fork Oil yağından ayarlayacağım arkadaşlar.
Tabii bunu nereden bulabilirim, nereden alabilirim diyenler olacak. Bunu hani reklam mahiyetinde de seyrediyor olabilirsiniz ama bir taraftan da arkadaşlar gerçek ciddi bilgi veriyoruz. Bu da çok önemli. Şimdi bu olmasa başka bir yağı mecbur koyacağız. Onu da göreceksiniz. Ama biz ne diyoruz? Tamamen yerli milli olsun. Ne koyduğumuzu, ne yaptığımızı bilelim. Muhatap bulalım. Şimdi bu yağlarda, Brava'da tek avantajımız şu arkadaşlar. Her şeyi bir kenara bırakıyoruz. Muhatabını bulabiliyoruz. Yani bir sıkıntı yaşadık. Türkiye'de yaşayan bir arkadaşımız bunun üretimini yapıyor ve kendisi yurt dışında eğitim görmüş. Profesyonel kimyacılarla çalışıyorlar ve güzel sonuçlar elde ediyorlar. Bunların tabii siz şimdi Brava yağlarını sade motosiklette gördünüz ama bunun fren hidroliği Dot 4'ü var. Bunun işte balata spreyi var. Motosikletler için zincir temizleyici, zincir yağları var. Artı yakıt için yakıt katkısı dediğimiz normal yakıt katkılarıyla bir değil arkadaşlar. Hani benzinliklerde falan satılıyor ya böyle LPG'cilerde falan. Bu ondan değil. Bu enjektör ve yakıt dolaşım sistemini açıyor. Artı yağ katkısı vesairesi var. Onları geçiyoruz. Şimdi 450 mililitre yağ koyacağız. Yağımızı ayarlıyorum arkadaşlar. Şurada ölçeğimiz var. Şimdi servis manueli yok vesaire yok. Motora ne kadar yağ koyacağım diyenler için de bu da bir referans olacak. Universal bilgiler de vereceğim. Videomuzu dikkatli izlersek her türlü bilgiye sahip oluruz. Şimdi arkadaşlar burası tam 450-470 mililitre. Ayarladım. Şimdi bu 450-470 mililitre yağı nasıl koyacağız? Amortisörümüz yukarıda. Şöyle bıraktık aşağıda. Şimdi burada arkadaşlar amortisörün keçesi vesairesi değiştiği zaman şöyle bıraktığımızda şöyle aşağı inmesi lazım. Eğer bu aşağı inmiyorsa, bir sıkıntı varsa bunun sıkıntıları da teflonlardan, yataklardan, keplerden yapıyor. Şimdi burada 450 mililitre yağımızı amortisör alt ön noktadayken şöyle yarısını koyuyoruz arkadaşlar. Bak şu şekilde Brava'nın fork oil yağsını koyduk yarısını. Yarısını koyduktan sonra şu hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Yukarı bırakıyoruz, geri aşağı indiriyoruz. Bunu şöyle çevirerek 5-10 defa yapıyoruz. Bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi şurada bak şu şekilde içinde delikleri vesaireler var. Bu gözenekler, şu kepler yağ tamamen bağdaşması için. Çünkü alt ön noktada yağ kalması gerekiyor. Şu şekilde yaptık. Bak şimdi bıraktım. Bırakıyoruz bak. Şimdi burada demek istediğim olayı daha net anlayacaksınız görsel olarak. Şimdi tamamını dolduruyorum.
470 mililitre yağ koyduk arkadaşlar. Zaten servis manuellerinde de 450-480 arası bir yağ koyun der. Yarım litre almaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. En fazla alan motor da 550-600 mililitre alır. Bundan da bilginiz olsun. Bu DLA serisinde Suzuki'de de aynıdır. Yamaha'da da aynıdır. Şimdi tekrar çevirdik. Şimdi amortisörün yaysız halde direkt düşme işini, süspansiyonu nasıl yaptığını tekrar bakıyoruz. Bak bıraktık. Bırakıyoruz. Yağ süspansı oldu. Peki bunun keçesi sağlam mı? Bunu taktık ama hocam acaba bir sorun çıkar mı dediğimiz zaman da şurayı elimizle kapatıyoruz. Şu şekilde basınç oluşuyor. Yani normalde bak kapattık. Yani bir zorlama oluşuyor. Bıraktığımız zaman da kendini bıraktı. Şimdi buradan da şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bu alt ön noktadayken amortisörümüzün yaylanma mesafesi 4 parmaktı. Şimdi şuraya kadar yaylanıyordu zaten. Bak şöyle baktığımız zaman şurası. Bunu kaldırdık. Bura nereye geldi? Şuraya geldi. Şuradan da zaten mesnete bağlanıyor. Mesnete bağlandığı şu mesafe fazla. Şimdi bazı amortisörlerde şu mesafeye kadar yağ konuluyor ama o amortisörlerin yaylanma mesafesi buraya kadar olduğu için. Bunun yaylanma mesafesi şu borunun uzun olduğuna bakmayalım. Şura mesnete bağlanıyor. Şu arada çalışıyor. Yani çok kısa. Ondan dolayı NC750'lerde bakmayın siz. Kazık gibi motordur yani. Bildiğin galas. Sert bir motordur. Ekonomiktir. Az yakar, üzmez Honda olduğu için ama amortisör süspansiyonu gerçekten 10 numara değil. Onu da açık konuşayım. Niye değil? Ağırlık öne biniyor fakat amortisör yetersiz geliyor. Madem öyle yaptın ta şurada yaylansın ki fısır fısır olsun. Ama onun gibi olması için de motor biraz daha küçültmek, motor aksamını biraz daha pire gibi yapmak lazım. O da yok. Şimdi tekrar bakıyoruz bak. Çalışma mesafesi son noktaya kadar geldi. Bak iniyor kendisi. Bastık. En son geldi. Şurası. Yani şurada bitti arkadaşlar. 5 parmak. Şurası boş. O boşluğa göre bakarsak alt ön noktadayken yağımız da şuralara gelmiş oldu. Şimdi burada da yayı takarken şunu yukarı çıkardık. Şu şekilde kalın sipir aşağıya geldi. Bak şu şekilde yayıp attık içine. Şimdi niye oraya kadar koyduk? Şimdi diyeceksiniz ki diğer videolarımda işte vidalama yerinin iki parmak altına kadar konuyor demiştin ustam, bilgilerin çakışıyor diyen abudumun gazları olacak. Buradan bu abudumun gazlarına fırsat vermemek için tez çürütüyoruz. Burada da abudumun gazı bunu üreten şunu koymuş. Yani tokay çakmak diye sokay çakmak vermiş. Bunu buraya koymuş. Bu plastik boş. Bak hiçbir işe yaramayan plastik. Bunu niye koymuş? <laughs> Demek istediği olay ne biliyor musun? Amortisörün şurası göre ya buraya baz alma demiş yani bak. Al.
Bunu da buraya koydum. Ben ne dedim az önce? Ya buraya kadar konacak dedim. Bunu niye koymuş adam? Boş plastik, hiçbir işe yaramaz. Ne burada? Al, kuru kovan. Kuru kuru kurbanım olayım. Al. Gitti. Şimdi bunun işlemi bitti arkadaşlar. Şu şekilde kapatılacak. Süleyman Ustam buyur, bunu orada işleme alabilirsin. Yani burada demek istediğim şu boşluk şuraya geldi. Yağ mesafesi şurası arkadaşlar. Ama diğer motorlarda böyle bir şey yok. Yağ yukarıya kadar geldiği için yukarıya kadar konulur. Buradaki işlemimiz bitti. Şimdi arkadaşlar burada bir konuya daha değindik. Çok önemli bir konu. Tabii bunu da yaparken de bunun eğitimini, bilgisini almak lazım. Bu Suzuki'de olsun, Yamaha'da olsun, diğer markalarda olsun bu tarz işlemleri yaparken servis manuelindeki işlemleri birebir Japon mühendisler vesaireler kendileri önceden eğitim veriyordu. O eğitimlerde, seminerlerde bunları biz ustalara gösteriyorlar. Biz de bunları sahada sizlere göstererek hem bilgi vermek hem de düzgün iş çıkarmak için uğraşıyoruz. Ama şimdi böyle bir sistem olmadığı için bunu herkes yapar yapamaz bilemem. Ben size gösterdim. Şimdilik arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Bravo Endüstri çalışanlarına da buradan tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.